Seçim çalışmalarına devam eden Adalet ve Kalkınma Partisi Belediye Başkan Adayı Alinur Aktaş, Romanlar Derneği'ni ziyaret etti. Roman camiası adına konuşan dernek başkanı Hasan Lekesiz Yiğit, 2007 yılında bir şehidimiz oldu. Şehidimizin ismini caddeye verilmesini istedik, başkanımız da kabul etti diye konuştu.
Ve şu yardımları biz kendisinden istedik ve bize tabii ki dediler. Ben yaklaşık 2005 yılında Nisan ayında saygıdeğer Alinur Başkan Beyefendi'nin yanına gittiğimde, kapıyı çaldığımda ben iş istedim. Bana dedi ki kardeşim kapım sana her zaman açıktır. Ben 2005 yılından beri İnegöl Belediyesi'nde güvenlik görevlisi olarak çalışıyorum. Çok şükürler olsun ki Alinur Başkanımız bizi işe aldığından beri onun adını ayakları altına almadık. Bu daim olacaktır. Ve biz ondan istedik ki tek biz değil, Roman camiasına tek ben çalışacağım diye değil. O bana her zaman söyledi. Sen kapıları açtın. İsteyen kardeşlerimiz her zaman çalışabilir dediler. Biz ondan iş istedik. İş verecek Allah'ın izniyle. İkincisine gelelim. İkincisinde saygıdeğer Alinur Aktaş Beyefendi'ye şükranımızı tekrar sunuyorum. Bizi davetimize geldi. Teşekkürlerini bir borç biliyoruz. Ve ikincisine gelelim. Biz 2007 yılında bir şehidimiz olmuştu. Hasan Güreşen isminde. Ruhu şad olsun. Şehitlik makamını Allah-u Teala kabul etsin inşallah. Biz dedik ki 2007 yılında öldüğünde olan şehidimizin ismini caddemize vereceğiz dedik. Başkanımız bunu istedik, kabul etti, inşallah yapacak.
Aktaş, Roman vatandaşlara dernek binası müjdesi verdi.
Roman kökenli vatandaşlarımızın müziğe müthiş bir kabiliyeti var. Tamam kardeşim, bu kabiliyetinizi kullanalım. Ne yapalım? Bak, Şems ve Mevlana Derneği var. Biz kendilerine yer tuttuk. Her ay bizim için bir program yapıyorlar. Bundan dolayı gelirleri var. Psikotiyatro Derneği var. Yer tuttular. Onların tuttukları yerlere destek veriyoruz, katkı veriyoruz. Her ay bizim için bir iki tane program yapıyorlar. Tiyatro oyunu, tiyatro gösterisi yapıyorlar. Şimdi nasip olursa başladık sürece. Hasan kardeşim bütün gelişmeleri biliyor. Ben ilgili daire müdürümle, başkan yardımcımla görüştüm. Şimdi bir yer tutacağız kardeşim. Yerimiz aslında belli ama boşalmasını bekliyoruz. İnşallah orada biz müzik derneğimizi oluşturacağız. Ve beraberinde burada kardeşlerimiz enstrüman çalmasını öğrenecek. Ve inşallah hem bu yerde hayatiyetinizi devam ettirirken hem de her ay bu bir salon etkinliği olabilir. Bu açık hava etkinliği olabilir. Fark etmez. Her ay birer tane de program yapacaksınız kardeşim belediye için. Ve inşallah buradan da buradaki kardeşlerimizin bir geliri söz konusu olacak. Yani Beni yanlış anlamayın ama balık vermekten ziyade balık tutmasını öğretmek lazım insanlara. Dolayısıyla Bilgi Kültür Evi de yaparız. Dernek binası zaten o sürecine girdi, yoluna girdi. Bunları da hallederiz. Kalkıp burada size ya biz şunu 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 yaptık, şu şu projeleri yaptık anlamında bir şey söylemekten ziyade özellikle birlik ve beraberliğe her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuzu özellikle hatırlatmak istiyorum.
Başkan Aktaş, konuşmasında Orhaniye Mahallesi'nde yapılması planlanan kentsel dönüşüme de değindi.
Sizlerin de memnun ve mutlu olacağı özellikle ve özellikle şu bölgeyle alakalı bir kentsel dönüşüm olsun istiyorum ben. Çok daha yeni, çok daha güzel evlerde yaşamak istemez misiniz ya? Çok daha güzel evlerde. Kıymetli kardeşlerim, seçim sonrasında bunları da konuşacağız. Bir araya geleceğiz. Kentsel dönüşümle alakalı sizin de menfaatlerinizi düşünerek bakın buradaki Kaşıkçıoğlu Okulu'yla Kız Meslek Lisesi'ni inşallah yıkıyoruz. Orayı çok güzel bir meydan yapacağız. Orayı bir rekreasyon alanı yapacağız. Buralar müthiş açılacak. Aynı şekilde burada da kentsel dönüşüm yapalım istiyoruz. Yerinde yapalım hatta bunu. Ama hiçbir abimizi, arkadaşımızı üzmeden bu işi gerçekleştirelim.
Konuşmaların ardından çalınan davul ve klarnet eşliğinde Başkan Aktaş, romanlarla çifte telli oynadı.